Bereket, bereket o
Sarı da efsane ya.
Sarı fena ya.
Tipe bak.
Çok.
Çok güzel lan. Tipe bak ya.
En tombik o ya.
Evet. Bu ilk doğan mı? Ebesi, ebesi bu ilk doğan mı?
Siyahlar diyecektim de. Yok, siyahlar.
Siyahlar ilk mi? Yok ya.
Siyahlardan bir tanesi ilkti.
Ha.
Şu an hocamızı da gördük. Ve selam. Bütün Dobida ahalisi. Haydi şimdi dünyanın en selamsız insanına inat. O mendebur suratlılar var ya. Onlara inat. Kocaman bir selam deyin. Benim güzel aileme selam olsun. Peki siz ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Onu da bir aşağıya yazın. Sohbetleşmeyi gerçekten çok sever oldum ben. Sizin de çünkü tek iletişim kanalım şu an bu. Eğer canınızı sıkan en ufacık bir şey varsa da şu an bu videonun başından sonuna kadar bunların çok ciddi bir kısmı zaten silinecek. Silinmez mi? O zaman paranız iade gibi. Zamanınız iade lan. En son bakalım silinecek mi silinmeyecek mi? Dertleriyle beraber izleyenler sonunda bir karar versin bakalım. Hakikaten rahatladık ya, böyle pamuk gibi oldum dediniz mi? Hadi videoya devam.
Annem ya.
Kurban olurum.
Çok büyümüş ama tırnaklar da uzamış ha.
Dur bakayım, dur bakayım o fotoğraf.
Yani o sarı fena bir şey.
O fotoğraftaki görselleri görelim şöyle.
<laughs>
Yine hala duruyor.
Doruk, sayı hatırlıyor musun? Hangisi önce doğdu? İşte renkleri neydi?
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Dişleri mi çıkıyor senin?
Diş mi?
Bunlar gelişim erken mi tamamlıyor acaba?
Allah'ım.
Tırnağa batıyor olmasın?
Anam yok, dişleri var.
Ana.
Küçücük ama küçücük.
Gelmiş mi dişler?
Düşüyorum, toparlanmam lazım.
Küçücük Doruk.
Anne yok.
Şu insisivler var bak.
Anne de kendini sevdirme derdinde.
Aynen ya, çok fena.
Gel annem, seni de seveceğim, gel. Doruk baksana, bak bak.
Çok tatlı lan.
Pıtır pıtır patlamış. Ne oldu?
Ne
Yavrum
Sen ne yapıyorsun?
yapıyor?
Bir değişik oyunlar yapıyor.
o çocuğunun kuyruğu. Aa.
Ha sen çocuğunun kuyruğuyla oyun mu oynuyor?
Aa.
Göbeğini ısırırım senin. Ben kimim biliyor musun sen?
Doruk yapma Doruk. Hırçınlaşır falan yapma, gözünü seveyim.
Baba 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 hareketlere bak.
Memeler nasıl memeler?
Aha tekme.
Size yapmadı mı?
<laughs> Bu halini hiç görmediniz değil mi?
Ha?
<laughs>
Isırırım bu göbeğini, bu göbeğini ısırırım bu göbeğini.
Ne oldu? Beni de mi yiyeceksin? Yapma yapma, bana kıyma. Vallahi ben bir şey yapmadım, yapma.
Allah'ım.
Isırıyor ama şey yapıyor böyle, hiç bastırmıyor mesela, köfte yapıyor ya.
Evet, şu an nerede olduğumuzu herkes anlamıştır herhalde. <laughs> Hocam ve eşi, spor hocamla beraber. Aha şu an.
Selam.
Sağ olsunlar bizi kırmadılar.
Heh.
Evlerinde
Bir hafta önce dedim ki gelelim de bir görelim, çekelim hem. İnsanlar da merak ediyor falan. Hazırda böyle bir fırsatımız var, evdeler. Çok güzel bir hallerini gördük. Ama video izleyenlerin üzüldüğü kısmı biliyorum. Ama o da doğanın kanunu, yapabilecek bir şey yok. Birkaç gün içerisinde 3 tane çocuk kaybettik. Taburcu sonrası zaten haberlerini almıştım.
Doruk ama şunlara baksana ya.
Çok tatlılar, çok tatlı.
Dombili dombili ya. Şu var ya bak bak getir bir.
Ama gerçekten tebrik ediyorum.
Ver bir ver. Şuradan çekeyim bak şu götünü çek. Bak bak bak. Şu büyüklüğe baksana. Açık ara farkla gidiyor.
Aynen ya. Hakkına giriyor hayvanlar. İki meme falan emiyor olabilir aynı anda.
Evet. Çok güzel la. Allah.
<laughs>
Bir tane alak mı bizde?
Ha, alalım Dorukcuğum. Ben sana...
Tanesi boşta.
<laughs>
Şu sahiplendirildi değil mi?
Sizdekiler ne oldu?
Bizdekiler derken? Çolak samuray evde, evin anasını belliyorlar.
Çolaklar. Onlar evde. Değil mi?
<laughs> Tipe bak!
Çok güzel ya.
Ebem benim. Ebem.
Oğlum sövdürmeyin lan kimseye.
<laughs>
Ebeniz benim lan.
Şunun rengi çok şey.
Atlıyorlar değil mi artık şunlar?
Bir Scottish, hoş Scottish de değil.
Yani şöyle atlamıyorlar da büyük ihtimal önümüzdeki hafta çıkacaklar.
Evet.
Çünkü şimdi şey yapıyorlar.
British'lik var gibi.
Evet, biraz British gibi.
Köşeye geliyor böyle. Bakıyor.
Evet.
Düşüveriyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
He.
Deri kalınlığına bir baksana.
Dur ben burada çekemiyorum biliyorsun değil mi?
Deri kalınlığı ne alaka lan demeyin sakın. Derisi çocuğun bir deri bir kemik böyle hissedilir şekilde olmamalı. Bu yavru için konuşuyorum özellikle. Bir yandan
<laughs> Millet bana söver. <laughs>
çok güzel. Gerçekten çok güzel bakılmış ama bak.
Bak şuna da bak abisi bak bak bak.
Geri zekalı ne yapıyorsun?
Ne bu? Yalıyor ya.
Ama o tam bir anne olmuş ha.
Ver.
Aa.
Ana! <laughs> Ben de çocuklarım var.
O şey bekliyor şimdi, kafasını sev diye bekliyor.
Kızım.
Bak, evet.
Ha. Kızım bak benim de çocuklarım var.
Tırnağa takıl.
Öyle karşımda evlatlarımı özledim la ben.
Tırnakları... Bunun tırnaklarını keselim ama ya. Çok uzamış tırnaklar.
Ay çok uzamış.
Çok makbule geçer.
Vallahi ya.
Tırnak makası yanınızda mı? Burada mı?
Var, getiriyorum.
Var mı? Az önce aklıma geldi. Dedim biz niye hazırlıklı gelmedik ki?
Biz evde muayene diye geldik. Şeyde de lafta muayene. Biz sağlıklı olduğunu biliyoruz zaten. <laughs>
Ya çok güzel seviyorsun çocuklarını ya.
Alo.
Oha Duru.
Çok mutlular ama ya. Vallahi çok mutlular.
Anne de mutlu.
Ha.
İşte bir anne mutluysa dünya mutlu. <laughs>
Tırnak makasına.
Oyuncak.
Aa.
<laughs>
Hemen sevdi.
Yavrum tırnağını keseceğiz ya.
Minik bir operasyon şeker.
Dur bakayım şunlardan başlasak. Oo bunlar da uzun. Şundan başlayalım.
Uçlarını aynen küçük küçük al.
Allah manikür pedikür yapıyor.
Götürüyor, götürüyor.
Aha götürüyor mu?
Nereye? Dur alayım.
Götürecekti.
Götürseydi
Dur alayım.
Yeltendi.
de görseydik ya.
Yeltendi.
Muhtemelen şey diyordur. Şu an taşıyamam hadi gücü yetmiyordur.
Ne yapıyor acaba yavruma?
Annem ya.
Bak bak.
Vay arkadaş.
Bak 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 bir şeyler yapıyor.
Bizden mi kıskandı acaba?
Aha götürüyor. Hani kıskanmadı da aynen.
Götürür gibi yapıyor.
Hadi benle ilgilenin şimdi. Çoluğu çocuğu karıştırma.
Öyle zaten o ya.
Bak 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 bak.
Allah'ım.
Annem.
Bak.
Kapıyla ne yapayım?
<laughs> Dur kız, önce ben <laughs> önce ben yalayacağım.
Yavru kedinin tırnağı kesilir mi peki? Kesilir tabii. Tırmalamıyor zaten vesaire falan demeyin. Ben size bir şey söyleyeyim, konuyu net anlayacaksınız. Yavru kedilerde oluşan göz hasarlarının çok ciddi bir kısmı kardeşinin ya da hatta kendinin gözüne pati gelmesiyle, tırnak gelmesiyle şekilleniyor. Hatta insan yavrularında neden böyle eldivencikler geçiriyoruz ellerine? O yüzden benim tavsiyem sadece sivriliklerini alın. Tırnak özelliğini hissedebilsin, öğrensin ama sivriliği olmasın.
Dur ben bunları kıyamıyorum ama çok ince.
Yapmayınca <laughs> yok.
Ben burada reklam da yapacağım. <laughs> Pasta devam mı?
Devam.
Devam, tamam. Madame Cookie, tamam.
Cookie.
Sen orada bana şey yaptın. <laughs> Adam koku.
Şuradan takip edebilirsiniz diye.
Ben şu an burada reklam da yapacağım. Neden? Bu bebeler güya bahçe katına taşındılar. Aslında kendileri için taşındılar. Sokak bebelerine bakmaktan baş edemiyorlar. O yüzden bu iki güzel insanın ben şöyle kafalarının üstlerine de koyuyorum Instagram'larını. Bu arada Madame Coco kısmın Cookie.
Ki Madame Cookie.
Ki koku olursa sıkıntı yaşayabilirsin bak.
Madame Cookie. Madame Cookie.
Telif yiyeceğiz şimdi.
Madame Cookie'yi de takip edin. Şaka yapmıyorum, samimi bir şekilde söylüyorum. Pasta vesaire siparişlerimde de ben videolarını izledim. Efsanelerde yaratıyorlar.
Teşekkür ederim.
Bu kadar çocuğa bakmak için zaten böyle şeylere el atılması gerekiyor. Hocamın da hesabında güzel videolar var. Onu da tavsiye ederim.
Fena değil. Sen kadar olamasak da.
Zayıfladın zayıfladın diye bana mesaj atanların, yorum atanların zayıflamamın karşılığı orada. Sağ olsun sporu öğretti.
Şukurla şukurla.
Ama şu an ben yağ yakım dönemindeyim. O arayı da söyleyeyim dedim. Ama sağlam kilo verdim gerçekten. Şimdi bu kızın Instagram'ı. <laughs> Allah'ım bu ağzı ısırıyor. Sen dövüşecek adam mı arıyorsun? Evde sıkıldın mı sen? Allah'ım
Hocam kapıyı bir açıyoruz. Hemen kapının önünde.
bu gerçekten savaşçı olmuş.
Ha. Diğeriyle karşılaştı mı?
Şey bizim evdekilerle mi?
Hı hı.
Yok ya şey diye hani hasta belki acaba bulaşabilir mi? Çok tedirgin olduk.
Yo, en iyisini yaptınız.
Hiç çıkarmadık aynen.
İyi yapmışsınız.
Dur ayır, evet kapalı kalsın.
Ama şey yapar, kapı altından bunlar yoklar birbirini kesin.
Zaten ilk geldiler bizimkiler kapının önünde oturuyordu.
Aha.
<laughs> Asla ayrılmıyorlar
Aha ısırdı.
Ne var orada?
kapının önünde.
Isırdı.
Aha götürüyor, vallahi götürüyor.
Götürecek mi? Al annem.
Büyüdü ama onu götürmesi biraz zor olabilir. <laughs>
Şu an taşıyamadığı için bıraktı.
Bence de.
Ulan ben alın lan şunu.
Gücü yetmiyor.
Bırakın çocuğumu.
Ne oldu annem?
Sana baktı miyav.
Ne oldu?
Aynen.
Ne oldu? Benden kıskanmana gerek yok. Bende 2 tane var.
Alamıyor ki, kocaman çünkü.
<laughs>
Yiyorsa al şu sarıyı al hadi. Hadi yiyorsa al.
<laughs> Sarı da efsane ya.
Çok değil.
Sarı fena ya.
Tipe bak.
Ay bunu gene.
Çok çok büyümüşler ya.
Çok güzel lan. Tipe bak ya.
Doruk, bunda bir British tekir kırması var.
Yalnız var ya bunları şeye
Ha?
Kardeşim kaç tane babam var ya?
götüreceğim. Bizimkilere götüreceğim. Denizle güneşin halini bir düşünsene.
Oo. Şöyle şöyle.
Şeker.
Annem ya, çok güzelsiniz ya. Memelere bak, memelere. Sütler geliyor mu buradan? Dur bakalım bir.
Aynen memeleri de bir gör de.
Oo. İyi bakmış ama. İyi büyütüyor, iyi besliyor.
Bu arada o tablet falan verdik değil mi?
Ayağa.
Hı.
Yaş mamayla vesaire falan.
Aynen. Her şeyinde kırıp veriyorum işte yarıya.
Orada bayağı belli oluyor.
Sıvı vitamin de var.
Ciğer dedin. En son ciğere döndüm. En son tavuk almıştım. Tavuk verdim. Sonra yaş mama araya böyle. En son ciğer aldım.
Süpersin.
<laughs>
Karıştırıp veriyoruz işte.
Seni şakacı.
Peki ciğer verilir mi? Evet verilir. Aslında normalde yetişkin bir kediye ben böyle yaş gıdaları vesaireleri çok fazla önermiyorum. Biliyorsunuz ki mama videom var. Şuraya koyuyorum bak fotoğrafını. Aşağıda da linkini koyarım. Mamalarla ilgili genel konuştuğum videoyu gider izlersin. Orada zaten ayrıntılı anlattım. Gebelikle alakalı yani lohusa ya da gebeyse bu çocuk haftada 1-2 kez böyle daha yüksek protein oranına ve biraz daha fazla yağ oranına sahip gıda çok daha iyi sonuç veriyor. Kuru mamanın yanında tabii ki. Ana beslenme kuru mama. Kaliteli kuru mama, hatta o da yavru maması. Ama yine o hazırladığınız gıda içerisinde yağ, tuz, baharat yok.
Lan çok iyi ya. Patilerini açıyor ya.
Hani hasta sahiplerine diyorduk ya, Doruk bunu şey yapabilirsin bak. Hasta sahiplerine diyorduk ya, her gün bir tırnak kesin. Hani çaktırmadan kesin.
Yarın bir daha mı geleceğiz?
İşte onun şeyi de bu oluyor böyle.
<laughs> O da mantıklı diyor. <laughs>
Hocam bizim içeride iki azman var. Bir de onları denesin.
20 gün <laughs> günlük tırnakla.
<laughs>
Ayda işte halletmiş oluruz ya.
Aynen.
Bir ayda.
Evinize, kapınıza
Ya
3000 artı.
veteriner geldi.
Allah bu nasıl bir yatış lan? Sivaslı koca karı gibi.
Göbeğiyle de büyükmüş.
En küçüğü o ya.
Tipini yerim seni. Çok tatlısın.
Baksana ya. Ağza bak.
Şimdi kaç gün oldular? Kaç günlükler?
Yani 16'sın 16 16 15'inde
17'sinde doğdu.
Anneciğim, bebeğim.
vermiştik. 16 da doğdu. Bugün ayın 4'ü. Yani oradan 15 19 gün olmuş.
16, 14, 19 günlük olmuş.
19 gün. Ay Allah, bunlar günleri de sayıyor ha.
19 günlük yavrular.
<laughs> Canım, çoluk çocuk olunca böyle mi oluyor?
Bizim de ilk tecrübemiz.
<laughs> Hocam. <laughs>
Süt çok güzel geliyor.
Siz bunları bırakamayacakmışsınız gibi geliyor da hadi hayırlısı.
Ya sahipleri var. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Vereceğiz.
Üçü mü gidiyor?
Ama ayrılmak çok zor olacak.
Yani şunun var zaten.
Tamam.
İkisinden birinde eşimin kardeşinin arkadaşı alacak. Bir tane kalıyor. Onu da bilmiyorum. Bakacağız artık ya.
Sahiplendirirsiniz ya.
Evet.
Yani
Sahip bulacak çocuklar.
Çok tatlılar zaten.
Modelleri çok iyi.
Anneciğim acıdı mı? Bebeğim tamam, özür. Özür tamam. Ay yapma.
genel olarak öyle bir ısırmıyor da ya. Bizim köfte ısırıyor.
Dorukcuğum, Doruk.
Ha.
Ya.
<laughs>
Doruk vallahi vuracağım seni herif. Tamam annem, tamam bebeğim, ben yollarım anneciğim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Tam benlik kediymiş hakikaten ha.
Neden?
Bununla bir dövüşürüm evde.
Vereyim kıtırı sana. Elense çeksin mi?
Kıtır ısırıyor diyorsun ama.
<laughs> Kıtır sıkıntı ya.
Bizi karşılayan hangisiydi?
Kıtır.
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 <laughs> Kötü nasıl oluyor?
Kıtır koca götlü bir şey. Tamam tamam, bir yere gitme, bir yere gitme. Yat yat.
Dur azıcık kaldı. Azıcık bebeğim.
Yat bak yat. Al beni ısır. Ablan tırnaklarını kessin.
Ama yavrum benim ya.
Isır. Bak sizi ısırmaya çalışan kedinin ağzına elinizi sokarsanız, diline bastırırsanız ısırmayı bırakır.
Oğlum hiç doğru yerleri koklamıyorsun çocuğum. Hiç doğru yerlerde değilsin. Meme biraz daha ortaya doğru meme.
Of of.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum bu nasıl bir yatış ya?
Birazdan bayılacak o zaten o kokudan.
Patini ısırırım bu patini. Kestim mi?
Hı hı.
Heh.
Çok yaşa.
Ay Doruk sümüğü geldi.
Hapşırıklar.
Dur
Evet.
Hapşırıklar biraz.
peçete yok mu?
Dur ben beni
Nereye?
Ha, akıntıda.
getireyim.
Eline mi geldi?
Aa, yok burnunda duruyor.
Geliyor geliyor.
Burnunda duruyor dur. Sümük tanrıçası diye boşa demedik.
Güneş olaydı şu an çıkarttım.
Oyna.
Anne bak böcek.
Fena ya.
Aynada zaten eserleri
Senin o
Yedi.
varmış.
Yedi.
Yedi mi sümüğünü?
Yiyor,
Ha sümüğünü yedi.
Ha,
alıştı artık
<laughs>
afiyet, afiyet olsun.
kaç aydır.
İlk geldiğini hatırlamıyor musunuz ya?
Bak emrini.
Ya buraya gel.
Akıyordu çeşme gibi.
Çok kötüydü ya.
Akıyor yalıyor, akıyor yalıyor. <laughs>
<laughs>
Bereket, bereket bayım.
Gel gel gel. Köpekle güreşmem var şeyde. Bir de kediyle olsun.
Cesaretin var mı?
Var.
Agresyon yok. Sadece ayar yok. Al oyna.
<laughs> Ayar yok diyor. <laughs> Ayar. Benim gözüm yemiyor şu an.
Gelecek mi?
Dur. <laughs>
Oğlum ben Kane'i bile yiyorum. Oy oy.
Şeyin bundan akıllı yalnız.
Biz burada. Biz burada.
Aradaki fark o.
Oy oy.
Biz küçük küçük oynaşıyoruz. Bak ne kadar güzel. Köpek dediğim böyle olur ya.
Eğlenecek sen.
<laughs>
Evet. O da seninle oynamaya başladı şu an.
Lan! O iPhone 18'im düştü. Ağzı. Yalnız bu nasıl bir yalak? Bu nasıl bir yalak?
Peki dur gel. Gel sen şuraya kenara geç yavrum.
Ah acıdı.
Gel. Gel bize bir şey olmasın gel.
Acıdı. Oş. Oş.
Ya Doruk yapma şunu yapma.
İşte o, yok özellikle yapıyorum, o hasta sahipleri diyor ya hani hocam benim kedim çok ısırıyor falan. İşte bunu yaparsanız yavruluğunda bu yetiş.
Bunları yapmayın. <laughs>
Bunu yaparsanız evet o çocuk alışıyor. Bak şimdi. Tam olarak şunu yaparsanız kediye avlanmayı öğretiyorsunuz. Sonra hocam gece 3'te neden gardırobun üstünden kafama atladı? Değil mi? Isırayım mı şimdi burayı?
Oo. <laughs> Geri de geliyor.
Ya. Oğlum ben kimim biliyor musun?
Doruk çocuk düzgün bir çocuktu. Karakterini bozma lütfen ya.
Yok yok, bir şey olmaz. Sakin bir evde olduğu için ben rahatım şu an.
Düşünsene Doruk gidiyor, duvarlara falan atlamaya başlıyor, kendini yerden yere vuruyor.
<laughs> Don.
Kendiniz onu ikiliyorsunuz.
Kapıya vuruyor. Don don don. Can diye.
Aha kaçtı gitti.
Mama ver. Ama bunda çok güzel bir 4 saatimiz, 5 saatimiz geçti. O videoyu izleyin.
Niye bakıyorlar öyle?
Akşam bunlarla güzel yatılır ha.
Sen sesine herhalde şey yaptın.
Yumuşacık. Düşünsene.
Gece susmaz ki bu. Yeni sahipleneceğin vay haline. Susmayacak iki gece.
Anne arayacağı için mi diyorsun? Ama sıcak su torbası koyarsanız susar. Yani.
Evet, bilgi verdi Sevgi ablamız. Bu videoda bilgi vermeyecekti.
Hemen <laughs> yapıştırırım.
Ne yapıyor?
Al yavrucuğum, evladım burada, gel. Bak bu sana benzemiş.
Yoruldu o, yoruldu. <laughs>
Her an her şeyi yapabilir, onun sağ solu belli olmaz.
Çocuğumuzun çıkması.
Kimi?
Köfte.
Köftenin mi kıtırın mı?
Ha, gidiyor geliyor oğlum işte.
Köfte video çektim diye mi kaçtı? Ha, mamayı almış gitmiş.
Ben de sandım ki beni görmeye geldi.
Çanta kokluyor adam.
Al köfte.
Çok üzüldüm şu an.
Al.
Vallahi çok üzüldüm.
Bu da mı sokak?
Hı hı.
Toplama kampı gibi.
Buraya kedi evi yapmışlar, siz görmüyorsunuz şu an. Şu an bu teras tamamen kedilere özel tasarlanmış.
Peki bak şurada dal kalmış, onu çek istiyorsan bak.
Çok iyi ya, çok iyi.
Oradan daha net.
Aha şuradaki dalı aha telleri görüyorsunuz.
İstiyorsan çıkalım.
Ya ora çok karanlık zaten. Anam kafayı.
Allah kafayı.
Tamam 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 tamam.
Al kızım, al, al bebeğim.
Kıtır?
Tamam.
Ne oldu?
Ürktü.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor?
Bebeğim.
Al bebeğim. Al.
Oğlum ilacı şey ya.
Bir boyunu posunu göster.
Allah'ım dombülü ya.
Ama çok kibardır oğlum, öyle demeyin.
Göbek yere değiyor.
Kaso kas, Doruk abisi.
Ha, Türk kası.
Türk kedisi göbekli olur. Gel. Gel al. Gel.
Al kıtır.
Kaç kilo kıtır?
En son 6-800 falandı. Kemikleri iri ya, kilosu yok.
Al.
Tabii tabii. Sen o da şey, Türk annesi.
Ye oğlum ye.
<laughs> Can boğazdan
Gelirsen alırsın.
Oo, hiç hayır da demiyor.
Gelmedi baksana.
Al kıtır.
Mamaya bile gelmedi. Şuraya koyayım bari yesin bir ara.
Hadi bir göster bir hünerlerini. Hadi he.
Allah Allah Allah, hareketlere bak. Evet, evde muayene serisi de böyle oluyor şu an. Millet bekliyordu abi evde muayene, evde muayene diye. Aha evde muayeneye geldik. Şekerin muayenesine geldik.
Sen şimdi evde muayene ettiğini mi sanıyorsun?
Evet, muayenecik.
Nerede senin muayene çantan?
<laughs>
Hani?
Nerede?
Tişörtle mişörtle çıkmış gelmiş şu tipime bak.
Şuna bak, bir de kedili tişörtlü. Şu kim?
Şöyle göstereyim. Dalga geçiyorduk buna. Kim kim diyorduk? Anarşi. Kaybetmeden önce buna onu dalga geçiyordum.
Rahmetli.
Evet. O zaman besliyordum. Anarşi, Çolak ve Samuray diye dalga geçiyorduk.
Kıtır, korkmalı mıyım senden, korkmamalı mıyım?
Neyse o tamam dışarı gitti.
Ha?
Ve video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalı eğer beğendiyseniz ve ilk defa geldiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Unutuyorsunuz diye söylüyorum. Aşağıda küçücük bir buton var. Ona tıklarsanız güzel olur. Size de bildirim gelir ve bana da destek sunmuş olursunuz. Bu kadar emek, bilgi ve eğlendirme çabası boşa gitmemiş olur. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. Dobidikler. Aşağıda beğen butonu var. Kalın selametle. Çocuklarınız sağlıkla büyüsün.